Dördüncü yok mu ya?
Selamünaleyküm ağalar. Buyur kardeş.
Geliyorum. Sipariş çıkana kadar bir el atarız.
Yakalarım inşallah.
Zaten işler yok. Bu elle bitme ihtimalim o paketin daha erken çıkma ihtimali gibi. Şuraya bak. Paket halen daha çıkmadan anasını.
Şunu siyah altı unutmayın.
Onu açarım. Okey zıplatıyor çünkü o taşa.
Ne oldu?
Kırmızı 11. Şey saklı okey.
Dur la. Bu işlek.
4 2 3 lan.
Say bakayım kaç etti.
12, 23, 27,
23, 27, 30,
37. Oha bayağı işte.
7. Okey güzel yerde.
O zaman devir be hey yavrum hey be. Çak. Çak. Ne tez çabuk bitti bu.
Adam bitirdik
Yapma ya, ben bitiyorum çiftten ha.
Hadi lan.
Çiftten ha?
İşliklere bak.
Oha amına.
Ama oha ya. Oha.
Ama şimdi
Ohannes ya. Vay babayın.
<laughs> Var ya iyi ki atmışsın ha. Yediğin ceza daha iyi bence. Ben sana söyleyeyim.
Canım.
Attığın taş nereyi zıplatıyor bak, farkına var yani.
Okey yere.
Ara göre.
<laughs> Bak bunu çektim bak, gördün mü? Bak çok iyi oldu bu.
Abi böyle şu kadar şansım olsa var ya hayatta yeter. Yemin ediyorum.
Bak o kadar da değil ya, mükemmel bir yere gitti o şu an. Biz ne açacağız?
Okey at gitsin abi.
Adam taş gösterdi birader.
Korkanın çocuğu olmaz.
200 amına.